Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda yine Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Mert var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert Gamer.
O taş kılıç! Zırh aldım. O fena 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 itemler aldım. Fena itemler aldım. Biz kazanacağız. Gel çık dışarı, görüyor musun beni?
Ben yukarı tırmanıyorum.
Neredesin?
Adamın teki bana vuruyor. Nerede sen?
Neredesin?
Esas nerede?
Ben ortadayım.
Oha lan. Herkes buraya geliyor.
Neredesin?
Çok popüler mekan.
Seni acil bulmam lazım.
Tamam, dur dur sen nerede?
Ortaya gelir misin? Ha tamam gel.
Tamam geleyim, ortadayım.
Tamam gel, beni takip et şimdi gel. Şu delikten gideceğiz gel.
Lan nerede? Ne yapıyoruz sen?
Gel beni beni gördün mü?
Ya- Yasin.
Ha.
Harbi diyorum. Gördüm seni.
Ha tamam ilerle.
Tamam. Gel.
Şuradaki köye gideceğiz. Şu adamı öldüreyim ben. Şu sol tarafta bir chest var. Neyse ben oraya gidiyorum.
Biliyorum. Sağ tarafta bir kere.
Sol sol.
Aa, sağ solu.
Sol. Ben eminim. O boşmuş. Gel gel gel, karşı köye gidiyoruz.
Of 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 Yasin Yasin.
Ha.
Üç kişilik bir orada yapabilirim.
<laughs> Bence direkt yukarı çıkalım ya. Beni görüyor musun? Gel. Gel tepeye çıkıyoruz gel.
Şuradaki chestleri aldın mı?
Aldım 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 gel.
İki tane var.
Ne? Tek onu aldım ben.
Biri bu. Öbürü de bu. Al işte, almamışım bir tanesini.
Gel. Beni görüyor musun?
Görüyorum seni, dur. Çok panik yapıyorsun.
Heyecanlandım. Hadi gel tepeye. Şu an güçlü adamlar. Oo sende de mi taş kılıç? Vay.
La.
Alıyız. Gel.
Iron Ingot da var bende.
Gel şimdi. Oo çok iyi. Buralarda bir yerde chest var mıydı? Neyse tepeye çıkalım da orada ya.
Şu aşağıda bir şeyler gör.
Bu haritada bu haritada ben bayağı şey e, üst taraflarda chestleri biliyorum. O yüzden biraz şanslıyız.
Şu anda Cameron'da oynuyoruz arkadaşlar. Yasin.
O değil, o değildi galiba.
Yasin.
Ha.
Bana çabuk crafting table bul.
Ee, şu şu şeyin orada olması lazım.
Çabuk. Evleri arıyorum ben. Iron kılıç yapacağım, iron kılıç yapacağım, iron kılıç yapacağım, acayip.
Ya Iron kılıç yapacağım diye ölme. Ben yukarıda chest arıyorum. Ben şurada ah, bir chest daha buldum. Ve yani işte iyi.
Iron kılıç yapacağım.
Bakayım. Ha, değil. O sadece bu. Sana bir tane ayakkabı verebilirim. Şu an o durumdayım.
Burada, burada bir sürü fırın var. Fırın.
Sonra tepeye çık, tamam mı?
Tamam. Şu puzzle yerine gidelim.
Hayır, en, en tepeye çık sen. Hani hatırlıyor musun?
Tam puzzle yerine de gideceğiz.
Ejderha.
Sonra Dragon'un altına ineceğiz. Bak. Plan bu.
Evet.
Önce puzzle yerine gidip o dört chest'i alacağız.
Plan o.
Çünkü o dört chest'i kimse almaya uğraşmamıştır. Bak kesin.
Hangi, hangi dört chest o? Bir dakika hatırlamıyorum ben.
Hani ben gidip bir, birkaç tuşlara basıp dört tane chest elde ediyorum ya. Alıyorum böyle.
Lan bu ne? Hiç crafting table yok.
Göreceğiz şimdi, bir dakika. Şuraya ben çıkayım da. Ben en tepeye çıkıyorum.
Tamam.
Oha acıkmışım bayağı ha. Oha ben bayağı acıkmışım.
Crafting table bulursan söyle.
Söylerim. Of lütfen yemek çıksın. Lütfen yemek çıksın. Olamaz. Var ya sadece yemek çıkmadı. Her şey, her şeyden böyle teker teker falan çıktı. Ama işte yemek falan çıkmadı. Şimdi bir dakika. Şuradan iniyorum ben. Sen beni gördün. Şu tarafa gideceğiz. Ejderhanın olduğu tarafa ben dağlardan gidiyorum. Sen neredesin? Şu şeye gelsene.
Ben dur ben.
Gel gel.
Dur bir saniye.
Şu bir dakika. Oo. Oha oo fena düşeceğim.
Bir tane daha taş kılıç buldum. İki taş kılıç.
Yemek. Ee, benim yemeğe ihtiyacım var.
Eyvah eyvah eyvah, Türk geliyor.
Dur dikkat. Ne, ne geliyor?
O Türk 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 vuruyor lan bana. Hayır hayır, öldüm öldüm.
Dikkat et.
Kerem Kerem Öztürk.
Ne? Nasıl öldün?
Kerem, Allah belasını versin.
Nasıl öldün? Oo, bir dakika. Ben iyi durumdayım. Bir dakika devam edelim. Bakalım neler olacak. Oo yemek buldum, yemek buldum.
Allah belasını versin.
Şimdi. Neyse ben devam ediyorum. Yasin tek başına ilerlerken ve chestlerin yerini bilirken.
Bakayım sana. Lan Yasin.
Ha.
Çok tepelerde geziyoruz.
<laughs> Şimdi sen beni izle öyle. Chest görürsen de söyle yani. Yani.
Arkanda koşuyorum. Almadığın beş tane chest var şu an.
Ne?
Geri gel. Gel gel beni izle. Ya beni göremiyorsun. Ya.
Seni göremiyorum. Uzakta mı? Uza Aa şu köşede var. Şunu alayım. Tamam. O, bunu aldıktan sonra yukarı çıkacağım ya. Ejderhanın oraya gideceğim.
Tamam.
Ya şimdi öyle uzaktaki... Oo taş, kılıç, her şey buldum. Bir sürü şey buldum. Keşke yanımda olsaydım var ya.
Tamam şimdi ben sana söylediğim yere gideceksin.
Şimdi bir dakika.
Önce şu merdiven, burada da bir tane daha chest var. Bak in şu en aşağı doğru.
Şuradan çıkayım.
Çık oraya.
Bir dakika.
Şurada bak. Ha, dümdüz git. Orada bir chest var. Onu al.
Ya buradaki chestleri ben biliyorum zaten.
Dur, sağa dön, sağa dön. Sağa dön Yasin. Sağa dön tekrar.
O şuradaymış. Oha fena yalnız ha. O envanter doluyor. Dur bende ok var mı? Varmış.
Dur ben etrafına bakayım biri geliyor mu diye. Yok kimse gelmiyor şu an. Rahatsız. İstediğin gibi chest'in inventörün,
Yok yok zaten buraya kimse çıkmıyor ya. Kimse akıl etmiyor.
kimse dağlarda gezmiyor.
<laughs> Yalnız tehlikeli biliyor musun? Bazı mesela yerlere gitmeye cesaret ederken falan böyle ölüyorsun yani. Saçma sapan yerlerde ölebiliyorsun.
Yasin şuradaki puzzle şeysine git bakalım alınmış mı? Çabuk abi, abi bak suya atla, sakın öyle bir şey yapma.
Bir dakika.
Buz tutmuş yer.
<laughs>
Şey, git. Bakayım almışlar.
Bir dakika.
Almamışlar Yasin. Buraya gidip buradaki dört chest'i de alabilirsin.
Bir dakika, yok ben chest.
Dört tane chest var. Bir sadece
Ben sadece şu chest istiyorum. Şu an şu chest istiyorum. Başka bir chest istemiyorum.
tamam, o chest'i al sonra aşağı in. Oraya git, tamam mı?
Hayır! <laughs> Bomboş. Ya adamlar daha da ya üf, inanmıyorum ya.
Yasin dur dur, bir tane daha chest var ileride. Ver bana doğru.
Biliyorum.
Yani dur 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 dur.
O tarafa doğru gidiyorum. Sonra şu tarafa gideceğim.
Dur orada, dur bir orada. Dümdüz git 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 git. Dümdüz ama. Chest göreceksin.
Bir dakika ya, gereksizleri bırak atayım şey.
Tamam şimdi yere in.
Bir dakika, şu köşeye atayım gereksizleri.
Sakın inme buradan yere. Burada inemezsin.
Of. Evet. Tamam, iyi. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Ben böyle ilerliyorum. Bakalım durum ne olacak. Ya ölmeseydin keşke. Oo, bir chest o.
Dur dur, şu puzzle'ımsı şeye gittin mi?
Yemek. Ya yemek alıyorum artık. Başka bir şey almıyorum.
Tamam Yasin dur. Dur aşağı doğru in.
Şunu alacağım şuradaki chest'te. Şunun arkasında chest var mı?
Dur dur. Tam ee, bakalım. İki tane var. Şimdi dümdüz git o tarafa.
Bana crafting table lazım.
Dur dur. Git, sağa dön bir. Sağa dön. Sağ sağa dön.
Ya biliyorum şurada var bir tane. Ama şu hayır, şurada bir tane olması lazım.
Hayır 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 orada değil. Tam orada bir tane daha şurada var Yasin.
Ha, bak varmış.
Yasin.
Yemek. Artık yemek alıp gidiyorum.
Yasin dur bir. Gitme o tarafa, dur. Dur. Arkana doğru yürü. Burada bir tane chest var. Dur. Dur dur bak. Tamamen dur. Soluna dön. Tamam o tarafa doğru full git.
Ya harbi çok chest var burada.
Şimdi sağa dön. Sağa dön.
Tamam, şuraya mı?
O tarafa doğru git.
Üf, boş boş geldik ya, neyse. Ee, şunu alayım da adamlar görürse almasın. Taş kılıç bırakmayayım yani.
Tamam şimdi
Şimdi yemek yiyeyim, bekle.
yemeğini ye, aşağı atla.
Dur dur. En, en şu arkada bir bina gibi bir şey yok mu? Var.
O binada hiçbir şey yok. Buradaki suya atlama. Atlama, evet. Buradaki suya atlama şu an. Ama senin oradaki puzzle'lı yere gitmen lazım. O puzzle'lı yerde
Ya benim çok giteme... Oo, şurada chest var.
düşme sakın burada. Çok kötü yaparsın.
Vurma. Yemek. Full yemek de doldu envanter ha.
O puzzle dediğin şey nerede ya? Ya bence gerek yok ona ya. Ben
Var. Yasin şunun içindeki chest'i aldın mı?
bunun için değil mi?
Evet.
Yok dedim.
Ha, var var bunun içinde var.
Nereden alacağım onu ben?
Nasıl bir bir şekilde açmak lazım.
Nasıl gireceğim ben bunu?
Dur bir saniye.
Bir dakika dur, şunun tepesine çıkabilir miyim?
Tepesinden alamıyorsun bir şey. Onun için bir tuş olması lazım buralarda bir yerde. Ben tuş arıyorum.
Ben ben bence gerek yok ya. Boş ver. İtem zaten şu an fullüm ya.
Var.
Sadece göğüs, göğüslük falan lazım.
İçinden güzel şeyler çıkar. Dur bekle.
Şu an bayağı iyiyim. Ben gidiyorum.
Üf, bu bir yere iniyor Yasin. Oradan çıkılmıyormuş buraya.
Oh, bir dakika. Aynen.
Oha.
Şimdi bir dakika.
Oha.
Şuraya gitmeyi düşünüyorum çünkü çok havalı. Şuraya bakmıştım değil mi ya?
Yasin buraya imkansız giremezsin. Aa girersin girersin girersin. Yasin.
Heh.
Bak ne yapacaksın?
Ya uğraşamam uğraşamam.
Dur bir Yasin.
Çok beş kişi kaldı.
Yasin dinle beni.
Söyle.
Dur bir. Neredesin şu an?
Ejderhanın oradayım.
Tamam dur bir saniye. Bekle hiç hareket etme.
Dur, gün batımını izlemek istiyorum.
Senden bir şey yapmak senden bir şey yapmanı istiyorum.
Gün batımı.
Tamam.
İzliyorum.
Şimdi az önceki o yere geri dön. Çok çok iyi chest çıkabilir oradan.
Ya bence gerek yok ya.
Yasin dinle beni. Yasin dinle sen beni.
Ama ben bu alanda kalmayı düşünüyorum. Mantıken öyle.
Yasin
Geliyorum.
Diamond çıkabilir oradan.
Ya sanmıyorum. Var ya.
Nasıl sanmıyorsun Yasin ya? Şurada konuyu açtırtma. Bayağı baktım inceledim nasıl bir şey olduğunu. Şimdi bak dinle beni. Dur orada. Şu uca doğru gel. Tamam mı? Bakalım ben, ben bir deneyeyim önce. Buradan zıplayabiliyor musun? Zıplıyorsun Yasin. Oradan şey yap. Uca gel ve kendini şuradaki suya at.
Nereye?
Bak en uca gel tamam mı?
Yalnız benim yine yukarı çıkmam gerekiyor ve chestler yenilenebilir.
Oradan değil Yasin. Oradan değil. Gel. Bak dümdüz git. Dümdüz.
Çok aşağı mı inmem gerekiyor?
İşte oradan atlama. Atlayacaksın ama oradan atlamayacaksın. Bak gel hem chest de var şurada yakında.
Şu an aşağı indim biraz.
Dümdüz doğru git oradan. Dümdüz doğru git. Ben duracağın yeri söyleyeceğim. Sen full dümdüz git. Bak şurada uçta bir çıkıntı var görüyor musun?
Ama
Biraz garip geliyor. Hayır o değil. O değil. Orası değil.
sol şurası mı?
Zıpla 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 zıpla. Zıpla.
Ha, biri öldü. Son dörtteyim.
Evet. Orada bak. Orada en yakın olan yer, yerde zıpla tamam mı? Şu şeye. Koşarak zıplamanı istiyorum.
Yine çıkmam gerekecek.
Ve şurada aşağıda bir chest var. Şurada.
Düşersem fena olur. Ya ben buradan yavaş yavaş ineyim işte.
Yine ondan sonra atla şuraya.
Şuradaki chest'i al önce.
Ya bunu ben buraya çıkamayacağım.
Şuradaki chest'i al. Yasin. Şuradaki chest'i al.
Oradan yine yukarı çıkıyorum en tepeye.
Ya bak yapıp çıkarsın ama senin şuradaki acayip iki tane güçlü chest var abi. Şurada girişi de var oranın.
Ya ben şuradan ineceğim. Dur dur yandan.
O girişi neredeydi onun? O girişini tekrar bulayım.
İndim. İndim.
Al oradaki chest'i.
Nerede ki?
Dur bir saniye lan, girişi kaybettim. Bir tane giriş. Ha tamam şurada.
Ben giriş şey göremiyorum.
Orada değil, tam aşağı atlaman lazım. Aşağıdaki suya atlaman lazım.
Oha. Ben buradan gidersem ölürüm.
Oradan değil Yasin, şuradaki suya atlayacaksın.
Ama ölme ihtimalim var. Böyle boş boş ölmek istemiyorum.
Yasin ölmezsin. Oradan atlama. Oradan atlama. Tamam.
Aa chest.
Oradaki chest'i al.
Taş kılıç yemek. Tamam bitti.
Tamam çık oradan. Çık. Bak dümdüz git. O tarafa doğru. Hayır, o taraf değil.
Dur suya çık.
Dümdüz şu tarafa doğru git, tamam mı?
Suya çıkayım. Bu tarafa mı?
Evet evet o tarafa doğru. Full git.
Önümde dağ var. Nasıl gidebilirim?
Sen git ya.
Aa chestler yenilendi.
Yasin dur. Dur. Dur gel şu tarafa doğru full koş. Yasin.
Ne taraf görmüyorum ki seni.
Gel dur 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 dur. Ha, tamam o tarafa doğru. Koş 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 koş. Koş koş koş.
altmış saniye kaldı deathmatch'e.
Bir dakika kaldı. Hadi koş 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 koş. Şurada bir gel- delik var. Gir oradan içeri.
Tuzak olmasın burada.
Tuzak değil. Tuzak değil. Gir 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 gir.
Burada pressure plate var yalnız. Ben girmem buraya.
Basma oraya.
Ben girmem. altmış saniye kaldı.
Öf. Hayır bir saniye Yasin Yasin bas ona. Yasin dalga geçmiyorum. Bas ona. Yasin.
Ölürsem
Ölmezsin. Ölmezsin. Bas ona.
altmış otuz saniye kala ölmek istemiyorum.
Bas Yasin. Dur bir saniye. Let me check.
Ne yapacağım?
Tam Yasin in, in aşağı. İn, in oraya. İn.
O chest'i alayım mı?
Chest al in.
Aa alamadım.
Tamam gel. Dümdüz git.
Olamaz, olamaz.
Yukarı doğru çık.
on saniye kaldı.
Tur, full depar atarsan alırsın. Hayır. Çok uzun ama. Ya.
Oh. Oh. Ben kaçıyorum.
Bakayım neleri var.
Ben kaçacağım.
Of. Of. Yasin. En ezik sensin şu an aralarında. Daha önceden dediğimi yapsaydın o chestleri alacaktın.
Aa! Hayır.
Olamaz. Adamın demir kılıcı vardı.
Neyse denedik. Bu kadar oldu.
Sizin isteğiniz üzere son beşe artık. Son beşe, son üçe. Son üçe kaldım aslında değil mi? Son üçe kaldım. Son üçe kaldık artık. Ne kadar beğenirsiniz bilmiyorum ama yani sonuçta denedik. Ve biraz bağırışmalı falan oldu böyle Mert.
Ha.
<laughs> Oraya git, oraya git, oraya git. <laughs> Neyse.
<laughs>
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Ve adam kazandı. Kim kazanmış? Eko. Evet, Eko kazanmış.
Ben takip etmiyorum. Oha, yirmi dört kişilik serverda otuz bir kişi var.
Tamam. Kestik.